Merhaba, merhaba, merhaba.
Ne? Ha şey, bir dakika ya. Merhaba, yemişim İngiltere'yi. Ama olmaz ki o.
Kanalım.
Ben merhaba yemeyeceğim herhalde. Yemişim İngiltere'yi. Olmuyor bu. Yemişim İngiltere'yi. Olmuyor.
Arkadaşlar Yemişim İngiltere'yi kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk bölümümüz. Çok heyecanlıyız ve çok açız.
Hadi gidelim.
Buyurun içeri girelim ve başlayalım.
Hadi gel bakalım.
Direkt başlayalım.
Hemen başlayalım.
Arkadaşlar şu an Cem Çelik karşımızda. Bugün birlikte yemek yiyeceğiz. Bazı merak edilenleri de cevaplayacak. Fakat önce nerede olduğumuzla başlayalım derim. Buyurunuz.
Counter'dayız. Ama Notting Hill şubesi. Counter iki şubeli bir restoran.
Aha.
Diğeri Soho'da. Ben Notting Hill'ciyim.
<laughs> Ben de çok sevdim.
<laughs> İlk, ilk göz ağrımız diye. O yüzden sizi burada ağırlamak istedim.
Çok teşekkür ederiz. Counter'ın seninle bağı nedir? Onu da merak ediyoruz.
Counter bir kere Kemal'le bir arkadaşlık dostluğa, dostluk aile bağına dönen yakın bir ilişkimiz var. Onun dışında Londra'da da ilk böyle hani marka danışmanlığını resmi olarak başladığım yer diyebilirim.
Şimdi biz seni şöyle biliyoruz. Sen Ada Ares'sin.
Evet.
Hatta Ada mısın, Ares misin?
Ada Bey, Ares Bey.
Hangisisin? <laughs> Aslında ismi Cem arkadaşlar. <laughs> Onu da söyle. Peki Ada Ares kim ve marka danışmanlığı nedir?
Ada, Ada Ares çocuklarım. <laughs> Ada, Ada ve Ares.
Arkadaşlar duydunuz.
O yüzden bana birisi Ada ya da Ares deyince dönüp bakıyorum, hiç de düzeltmiyorum yani. Marka danışmanlığı tarafı da babam zaten turizmci. Biraz bu dünyanın insanı. Böyle yedi sekiz yaşında çocuk işçi gibi böyle yanında restorana gidip hani bir bulaşıkçı emektarımız vardı. Onun yanında işte yıkananları yerleştirerek başladım.
Hı hı.
O yüzden o mutfak dünyasına falan böyle çok haşır neşirim. Çok severim onlarla olan bu sık ilişkimden dolayı. Çevrem biraz fazlasıyla böyle gastronomi dünyasından insanlarla dolu. Türkiye'de de bir bacağımız var ilerleyen. Aynı şekilde böyle marka danışmanlığını yaptığımız gastronomi dünyasında mekanlar var.
Londra'da da başlayalım dedik. Bir başlangıç böyle biraz daha böyle dijital marketing, social medya üzerinden gitti ama ondan sonra A'dan Z'ye tüm e, kurumsal ihtiyaçlarını, imaj danışmanlığını yaptığımız mekanlar oluşmaya başladı.
Hı hı. Yani aslında Cem Çelik marka danışmanı diyebiliriz değil mi?
Evet, influencer değil, <laughs> marka danışmanı.
<laughs> Aynen. Güzel.
Aynen.
Peki biz neden e, Cem Çelik'i tercih ettik?
Evet.
Çünkü benim için Cem Çelik Londra'nın Vedat Milor'u.
Ya ya o ben yemek yemeyi seviyorum. Aslında biraz o şeyde <laughs> ben çok böyle tabii ki insanlar biliyor. Mesela Vedat Milor biliyor çünkü bence onun bir ürün bilgisi çok fazla. Benim öyle bir ürün, ben de damak zevki, yani bir Adanalılığın getirmiş olduğu bir şey, yani onu seviyorum ama o tabii beyinde, damakta eşleştirebiliyor.
Hı hı. Bir de.
Ben sadece yemek yemeyi seven tarafım.
Hı hı.
Güzel yemeğin peşindeyim. O yüzden hani gurme tarafı falan benim için çok iddialı olur.
Açıkçası ben de bilgiyle ilgili, ilgili bir şey söylemedim. Ben yemek yemeyi sevmeyen bir insanım ama senin tüm o gösterdiğin bize storylerdeki yemekleri iştahla seyrediyorum ve çoğu zaman da geçiyorum.
Evet. Hı.
Çünkü acıkıyorum. Ee, bu benim için normal bir e, duygu değil bu.
<laughs> Mute'e alıyorsun beni değil mi?
Dolayısıyla sen benim benim Vedat Milor'umsun diyebilirim.
Evet. <laughs>
Sen sadece yemeği sevmiyorsun. Çok da iyi yemek yaptığını biliyorum.
Aa evet.
Yapıyorum evet. Yani şöyle, bu çevrem kıymetli şeflerle doldukça onlardan görüp hani nasıl benim storylerim acıktırıyor Kübra'yı.
Hı hı.
Şefleri izliyorum ve beni yemek yapmaya yetiyor. Mesela burada bir e, baba ganoush var. White chocolate yiyeceğiz.
Nasıl ya?
Mesela şu yani beyaz çikolatalı baba ganoush.
<laughs> Gerçekten.
Şefin baba ganoush'un tadını bilmesi ve ona white chocolate'ın yakışabileceğini düşünmesi.
Çok ilginç. Senin de var mı böyle e, hani işte kendi, aynen aynen kendi tarifin falan.
Sonuçta oyun şeyi. Karıştırma kuruşturma. Bende de o, ben daha o, o özgüvene sahip değilim.
Hı hı.
Belki ileride dokunmaya başlarım ama şu an sadece hünkâr beğendi yemek istiyorsam sadece iyi hünkâr beğendi yemek istiyorum.
Hı hı.
Yanına böyle bir bal ceviz dökülsün istemiyorum. Hünkâr beğendi yemek istiyorum.
Anladım.
Yani ben ne demek istediğinizi pek anlamıyorum. Ben sadece tadıyorum, yiyorum.
Evet.
Anlamadım.
Senin gibi olmak ister miydik bilmiyorum, olamayız.
Biz olamayız. <laughs> Senle ben.
Yani kilo anlamında belki sana özenebiliriz ama ben şunu söylüyorum hep, keşkelerle ölmeyeceğim.
Evet.
Yani ulan şunu da yeseydim diye ölmeyeceğim mesela.
Evet.
Yani benim öyle bir merakım yok işte. Yani ben sadece doymak için yiyorum ama şöyle bir şey, yani şu demek değil. Her şeyi yerim, doymak için işte böyle özensiz beslenirim. Asla öyle bir şey değil.
Do-
Kesinlikle lezzetli olmak zorunda.
mesela doymak için diye bir şey, bir tabir mesela Adana'da yok. Yani şöyle söyleyeyim, kahvaltıya oturuyorsun. Sabah kahvaltıda normal insanlar ne konuşuyor? Biz anormaliz anlamında demiyorum ama normal, normal şartlar altında.
Evet.
Yemekte sadece yemek konuşulur.
Allah Allah.
Ben Adanalıyım sanırım.
Kahvaltıda <laughs> muhtemelen kahvaltıda öğle yemeğini nerede yiyeceğinin planlaması yapılır.
Gerçekten.
Öğle yemeği akşam nerede yeneceğin planlaması yapılır. Akşam alkolden sonra o cila, cilayı çorbayla ya da şırdanla, mumbarla çekeriz.
Çorbacı mı?
Adanalı olduğumu bugün öğrendim.
Orada nereye gideceğiz falan konuşuruz diye.
Cem, şırdan hiç yemedim.
Evet.
Ve hiçbir zaman da yemeyeceğimi biliyorum yani. Hani
Ben, ben çok büyük böyle konuşanlara
öyle mi?
Gerçekten.
ikişer üçer tane yedirdiğimi hatırlıyorum.
Bu bir challenge olsun mu bize?
Lütfen.
Hadi bakalım.
Çünkü çok seversin. Hatta Londra'da niye yok diye üzülürsün.
Şaka mı?
O kadar.
O kadar mı ya? Ben de hiç
O kadar.
Şimdi bir şey
yemedim bu arada.
Evet, muhteşemdir.
söyleyeceğim. Ben mesela kokoreç bile hiç yemedim. Yani yiyemem, yemem ve yemeyeceğim de yani.
Evet.
Hani yok, bakamam.
Hiç tadına baktın mı?
Hayır.
Bakmadan tabii.
Mesela midye, insanlar deliler gibi midye yiyor. Dehşet böyle yiyorlar. Asla da lezzetli değildi.
Ya zaten bak şimdi mesela bu YouTube videosunun altında belki seni bu anlamda eleştirecekler olacak.
E, e, bana ne, ne yapayım?
Bak şöyle. Ben zaten buna da çok karşıyım. Ben şimdi Adanalıların en hassas noktasına kebap. Bizim için en önemli noktasını pilavla gelmemesi. Yani pilavla geldi mi biz böyle bir şeyimiz böyle bir atmaya başlıyor sinir.
Hı.
Bence iyi Adana yapamayanlar Adana'sının ayıbını örtmek için lezzetli bir pilav
Hı.
Hmm.
koyuyor yanına.
Hı.
Ee, ama Adana'yı pilavla yiyene de eleştiremem. Çünkü öyle seviyor olabilir. Hani Adana pilavsız olmaz arkadaşı. Ben bence diyebilirim. Zaten bizim Türkçenin bence en güzel cümlesi bence ile başlayan kelimeler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu bence.
Yok.
Ama o böyle altı kalın böyle kurallar konuluyor ya. İşte midye dolma nasıl yemezsin çok güzel.
Evet.
Ya belki değil. Şimdi ben bamya, dünyada bütün her şey bitsin. Sadece bamya kalsın. İnsanlık sadece bamyaya bağ. İlk bamya yemedi diye şehit düşecek insan benim.
Ay Allah korusun.
<laughs> Kesinlikle bak yemem.
Bir dakika.
Ah.
Turşusunu da mı yemedin?
Hiç. Bak zaten ben böyle bamya yemem dediğimde o masada şöyle bir şey.
Yok yok.
Sen doğru bamya yememişsin.
Zaten tabii. Tabii tabii.
Sen bir annemden bir bamya ye. Bamyanın turşusunu da mı yemiyorsun? Hiç. O bamyanın ağzımda yarattığı o tekstür, o bıraktığı
İyi, evet.
Aynen.
tat, midye dolmasının sende bıraktığı şey gibi.
Hı hı hı.
Hı.
Benle barışık değil. Olmuyor.
Hı hı. Bende de bu şeyde oluyor, ciğerde.
Sevmiyorsun.
Hiçbir zaman barışmadım ama bak hiçbir zaman. Ben bunu dediğim an herkes böyle bir dakika sen bilmem ne de yemedin, orada yemedin, burada yemedin.
<laughs> Öyle başla.
Ya, ya yemin ediyorum bu arada
Öyle başla. Ciğer de zor bir ürün.
Evet.
hepsini de gerçekten hani her seferinde dedim ki kendime tamam be.
<laughs>
<laughs> Tamam be onu da deneyeceğim deyip çokça yere gittim. Hepsini de mi sevmem ya?
Adana'da ciğerci Mahmut.
Hı.
Mahmut abimiz var. Şöyle bir iddiası var. Ciğer sevmeyene ciğer yediririm diye.
Hadi bakalım.
Deniz bu şeyle Yola çıktı.
Geliyoruz.
Geldi benimle. Ve şu an bir Adana ziyaretimizde mutlaka gideriz.
Allah Allah.
Mutlaka. Kamil şefim, seni beş dakika buraya alma şansım olur mu? Gizli şefim. Counter'ın her şeyi.
Bu bir İstanbul usulü tarama. Yanında somon kavyarı ile birlikte. Üstündeki tarragon yağı ve yanındakiler bizim yaptığımız krakerler. Krakerle tarama birlikteliği çok güzel devam ediyor. Önündeki sarı olan bir bodrum favası. Gambilya aslında. Onların yerli halkın kendi söylemiyle. Bir düğün yemeği, gariptir ki düğünlerde pişirilir. Ben kafama tahta kaşık yiye yiye seksen beş yaşında bir teyzemden, Fatma teyzemden öğrendim.
Ya süper.
Vay be.
Yaprak aşı sanılanın aksine biz dolmayı sarmıyoruz. Her şeyi yaprakla birlikte kavurarak, bir Anadolu usulü yaprak aşı dediğimiz bir yemek olarak demleyerek, salçalı bir suda demleyerek pişiriyoruz.
Burada
Pastırmalı humus. Humusun özelliği tamamen pürüzsüz olması. Çok uzun saatler haşlandıktan sonra, onu buzla çektikten sonra pürüzsüz bir kıvama geliyor. İçindeki tahinden baharatlarına kadar her şey Türkiye'den geliyor.
Aa.
O yüzden tam olarak bizim evimizi hissettiren bir tabak.
Ay çok güzel.
Muhammara tamamen bir dip olarak düşünülebilir. Birazcık acı, Hatay'dan gelen salça bir tık acılık katmış şu anda.
Severiz.
İçinde gayet güzel. Ekmek üstü çok lezzetli, nar ekşisiyle özellikle. Bir ileride turşulu cacığım var. Yani cacık kolay olsa biz yapmazdık gibi bir yorum. <laughs> Cacığı biz sekiz saat asıyoruz. Bayağı anam babam usulü.
Wow.
Kesede.
Evet.
sekiz saatten sonra kıvamını çok kuru olduğu için turşu suyuyla ayarlayıp o turşuları da zayi etmemek için üzerine çok yakıştığını düşünüyoruz. İçinde tarhun var. Ayrıca lime zest, lime kabuğu ve iri çekilmiş tane karabiberle bence çok güzel bir uyum. O şefimin tamamen kendi imzası. Beyaz çikolatalı baba ganoush. Baba ganoush'u herkes yapar, bizimkisi beyaz çikolatalı dendi.
Bahsettiğim.
Wow.
Vay be. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Evet.
Şefim.
Ve tabii ki de zeytinlerimiz.
Yeah.
Zeytinlerimiz Yunan arkadaşlarımızdan.
Evet.
Afiyetle.
Şefim çok teşekkürler.
Elinize sağlık.
Evet.
Normalde baba ganoush sevmem
Evet.
Tamam.
ama bakacağım.
Doğru, evet, enteresan. Ben hiç anlamam.
Evet, köz patlıcan sevmem. Patlıcan her şeyine bayılırım közde. Çünkü o ciğerdeki gibi o bir tat bırakıyor, bir is, sasılık bırakıyor ya.
Allah Allah. Hmm. Ya hepsinde böyle bir çocukluk travma var ya. Bu, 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 mesela ben deniz ürünü tüketmiyorum.
Hı.
Babamdan ötürü.
<laughs>
Allah Allah.
Ee, ya babam hiç baskıcı bir adam değildir böyle. Hani ben de böyle iştahlı bir adamımdır.
Evet, çok tatlı.
Bir gün biz Bodrum'da yaşarken bir ahtapot tuttular ve ısrarla o ahtapotu yememi istedi.
Ay.
Ve benim o gün denize olan şeyim bitti.
Canım.
Ev halkı komple seviyor. Ares sushi manyağı mesela.
Öyle mi?
Hadi ya.
Ares'e Anadolu mutfağını sevdirmeye çalışıyoruz şu an evde.
Hadi ya. Cem, ben birazcık kişisel bir şeyler de soracağım.
Tabii ki.
Deniz'i çok merak ediyor herkes.
<laughs> Öyle mi?
Eşini, aynen. Ee, eşini böyle e, doğum günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde onun fotoğraf çekememesi üzerine paylaşıyorsun hep. Birazcık Deniz'den bahseder misin?
Evet.
O da senin gibi böyle yemek yapar mı?
Valla Deniz de, Deniz şöyle.
<laughs> Evet ya. Evet, tabii doğru.
Deniz görüp görebileceğiniz el lezzeti çok iyi olan kadınlardan biri.
Gerçekten mi?
Ama işini o kadar iyi bilen biri ki.
Her şeyi bilmiyorum diyerek bütün yükü nasıl olsa Cem yapıyor deyip bana bırakıyor.
Aa.
Yani
Of, o zaman sana bir dedikodu vereceğim.
<laughs>
Bak hemen söyleyeceğim yani, ne yapayım. Deniz'i de çok seviyorum. Kusura da bakmayacak arkadaşım.
<laughs>
Ya geçen Nevizade'de işte bizi yemeğe çağırın artık yiyelim içelim birlikte hani bir şeyler yapalım diye. Ay ben yemek yapmayı bilmiyorum dedi. Ben dışarıdan söylüyorum dedi.
öyle.
Direkt böyle söyledi bize ya.
Öyle. Yapıyor. Yapıyor ama hayatının yüzde doksanını, varlığının da yüzde doksanını Uber Eats'e harcıyor.
<laughs> Allah'ım.
Yani yapsa, yapsa çünkü insanlar isteyecek biliyor. Onunla uğraşmak istemiyor.
Ah Deniz.
Bir şey söyleyeceğim peki, tabii ki ben
Ay bize de mi peki?
Tabii herkese.
daha önce Cemler'de kaldım ve Deniz bana yemek yaptırdı çocuklara <laughs> arkadaşlar.
Ciddi misin?
Burada açıklıyorum, evet.
Deniz Master'ını yönetim organizasyon üzerine yaptı.
Bunu bununla alırsın ya.
Yani çok güzel yöneten bir yapısı var sağ olsun.
Ay inanamıyorum şu an ya Deniz.
Evet.
Arkadaşlar işte merak edilen Deniz bu.
Bu. <laughs>
Peki bir gün de Deniz'i alıyor muyuz?
Deniz'i konuk alıyor muyuz? Ama yemeği o yapma şartıyla.
O çok uzar bak.
Kesinlikle. Bunu hemen test edeceğim.
Ben de test edeceğim bu arada. Şu beyaz çikolatalıyım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Nasıl?
Dur.
Wow.
Ya.
Bu ne demek ya?
İşte böyle oynamalar, böyle oynamalar süper.
Bu ne ya? Arkadaşlar buraya gelmelisiniz. Bu nedir ya?
Yani şu an yediğiniz salçadan tutun sumağa.
Oo, çok iyiydi bu.
Yani birçok ürün Türkiye'den geliyor. Her hafta bunun planlaması, organizasyonu, şuyu buyu. Yani yediğimiz bütün lezzetler bayağı emek verilerek başlayan bir seyahatin ürünü.
Cacığa da bir bak.
Bakacağım. O zaten onu e, şunu da
Wow.
Evet,
bu neydi? Bilmiyorum.
Oo, cacığın acısı da çok iyi.
o da şey, tarama.
Taramaya da bak. Hmm.
Saçmalık ya.
Kişisel sorularım devam ediyor arkadaşlar.
Ta ta tam.
Cem, Nevizade nedir?
Yani.
Bunu ilk sen mi buldun?
Hmm.
<laughs> Bunların hemen ben bir cevaplarını almak istiyorum.
<laughs> Ya benim babam Kabataş'ta başlıyor. İşte arkadaşlarını ziyarete gittiği zamanlar beni de alıyordu yanına İstanbul'da. Nevizade'de büyüdüm demem hiç böyle abartı olmaz. O yüzden böyle Nevizade'nin bendeki anısı çok fazla çocukluğuma dair. E, çocukluğumda bambaşkaydı. Büyüdüm, arkadaşlarımla gittiğimde hayal kırıklıkları başladı. Değişim süreci. Özellikle gezi olaylarından sonra zaten bambaşka olan, yok olan bir Nevizade.
Evet.
O beni böyle çok içimde böyle bir yumru olmuş. O yumru da Covid sırasında açığa çıktı ve böyle gerçekten gözüm dolarak kötü giden buradaki Türkiye'li esnafın durumuna da böyle yakından tanık olup benim için de bir uğraş olur, onlara da ayakta durmak için bir sebep olur mu diyerekten yola çıktığım bir şey, etkinlik.
Hı hı. Hı hı.
Biz bir yarımızı Türkiye'de bırakıp geldik ve yarım yaşamak Gerçekten dünyanın en zor şeyi.
Hı hı. Kesinlikle.
Keşke öyle bir coğrafyanın insanı olsaydık ki yarım bırakmasaydı bizi. Anıları geride bırakıyorsun aslında, yarım kalmanın şeyi o.
Hı. Doğru.
Duygusal bir event oldu bence. Yani insanların o özlemlerini gideren terapi yanı da var.
Hı hı. Şimdi çok türedi. Birçok kişi Londra'da, yani biz tabii ki Londra için konuşuyoruz. Normalde bu Avrupa'da da var. Bu tarz eventler diyeceğim. Bunun aynısı değil ama buna benzeyen. Yani bu tabii ki Amerika'yı tekrar keşfettik gibi bir şey değil.
Tabii tabii daha yani bir fikir değil bu.
Aha, ama şöyle de bir şey var.
Bir de benden çıkmış bir fikir değil. Hani belki isimle ön plana çıktı. Ya burada hiç yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Belki onun da verdiği böyle ilk olmanın getirdiği avantajlar da oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bizim gibi olan şeylere hani hepsine bak gönülden söylüyorum. Yapabileceğim ne olursa yardım da ederim. Hiçbirinin ayağına taş değmesin. Hepsi yapsın. Çünkü herkes kısmetini yiyor bir şekilde yani.
Ama böyle temiz yürekle bir iş yapınca zaten genelde hep başarılı oluyor. Yani bunun, bu başarının önüne zaten geçilemez. Bu tarz bakmayan ve bu eventi biz bulduk, ben de Nevzade yaparım diyen, e, böyle birçok kişi geldi.
Yani ben, ben tam olarak söyleyecektim ama Cem kendini çok güzel ifade ettiği için hiç oraya girmek de istemedim.
Evet.
Yani senin bu kadar bu işte başarılı olmuş olman bir kere gerçek bir samimiyetle ilgili.
Hı hı.
Oraya gelen insanlar da senin bu samimiyetinle yaptığın işi güzelleştirdiğinin bence çok farkındalar. Yani söylediğin şey o kadar güzel ki zaten Cem nasıl bir insandır desek işte tam olarak senin
Hı hı.
Ya sağ ol.
özetlediğin gibi.
Aynen.
Gerçekten öyle.
Sağ ol.
Seni ben uzaktan tanıdım işte. Birçok insanla aslında uzaktan tanıyıp sonra yakın arkadaş oluyor, yakın oluyor, yakınlaşıyor bir şekilde.
Evet.
Bu seninle ilgili.
Evet. Ana yemeğe geçtik. Bildiklerini bize söyler misin?
Bu canlı ettir. Bu çiğ ettir.
Hemen ben buna bakıyorum.
Bu vahşiliktir deyip veganları arkama alıyorum.
Hemen, hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum ben buna.
Bu canlı.
Bu o öyle gözükür ama değil.
Öyle mi?
Aa.
Yiyecek miyim?
Evet.
Vallahi mı?
Ve tarhunlu. Tarhun.
Gerçekten mi ya?
Hayatımda keşfettiğim en iyi baharatlardan.
Tarhun buradaki birçok şeyde kullanılıyor yemekte.
Evet. Evet.
Bu canlı ettir.
Bu canlı ettir.
Bu vahşiliktir. Ben e, veganları tekrar karşıma almak istiyorum.
Buyurun.
Lokum gibi.
Aynen öyle.
Ben bunu bir yerim.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Londra'da iyi kebap yok.
Hı hı.
Hmm.
Londra'da yiyebileceğiniz en iyi kebap bu.
Falan.
Evet.
Diyorsun.
Aynen.
Ben mesela Adana'ya gittiğimde çok şaşırmıştım.
Hı hı.
Limon sıkıyorlardı.
Yani turunç sıkarlar normalde. Bizim orada limon değil de turunç vardır.
Evet.
Normalde turunç sıkılır. Turuncun mevsimi değilse limon istenir.
Hmm. Ben bayıldım.
Peki şimdi burada lime var. Sıkacak mıyız?
Sıkarsın. Çok güzel. Bak bir sıkmadan dene.
Şu an lime'sız yiyorum ben de.
Hı. Nasıl kebap?
Çok iyi.
Yani,
Gerçekten burada Türkiye'yi yedim gibi oldu.
yani Londra'da daha iyisi yok gerçekten.
Londra'da Türkiye'yi yemek istiyorsanız hemen buraya gelin.
<laughs> Gelin.
Hemen şimdi dedikodu anlatacağım.
Hı hı.
Evet.
Ben ta öğrenciliğimde geldim buraya ve o zamanlarda bir sürü kebapçıda falan çalıştım. İsim vermeyeceğim ama şimdi ben bir kebapçıda çalıştım. Çok da ünlü bir kebapçı. Nasıl bir hijyensizlikle yapıyorlar hepsini biliyorum. Deli gibi TripAdvisor'da orada burada bilmem ne de ilk onda falan.
Olur. Çünkü
Türkiye'nin şey en iyi Türk restoranı falan diye. Abi yapmayın ya.
evet. Ya işte ben bayağı bununla alakalı çok mücadele ettim.
Zehir yiyorsunuz.
Biz mutfak olarak dünya sahnesinde olmamız gereken, hak ettiğimiz yerde değiliz. Çoğu Türk işletmeci ana önceliği para kazanmak.
Hı hı.
Anadolu mutfağını temsiliyet onun için bir şey değil. Bir vazife değil, bir görev değil. Nasıl yaparsam yapayım ama para kazanayım.
Hı hı.
Evet doğru.
Aşırı kötü temsiliyet var.
Ee,
Ay bunu yiyin.
<laughs> Sen limonlu denedin mi?
yiyeceğim aşkım.
Hı.
Nasıl?
Ben lime'lıyı tercih ediyorum.
Evet.
Limonluyu, lime'lıyı.
Evet.
Ben her iki türlü.
Arkadaşlar bilginiz. Bir şey söyleyeceğim. Bunun üstüne ne var? Bunu yiyeme, yemeniz.
Bu da çok güzel
Ben
Yeme, yeme.
kızım.
wild oldum.
Bak bunu al.
Bunu al ve kopar. Sevgili dostlar, ilk bölümümüzün resmen officially sonuna geldik.
Evet ha.
Bir de neymiş?
Vay be. Hı.
Yemiyorum diyenden korkacakmışsın. Ne
Buyurun.
Korkacaksın.
yedim ama?
Evet.
Neler yedim?
Gerçekten. Hala yiyor.
Varmış.
Bir eli kaşıkta arkadaşlar.
Ya.
Bitiyen şey. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bu kanala abone oluyorsunuz.
Evet.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Lütfen.
Nerede yiyelim? Sizin de İngiltere'de şurayı denemeden gelmeyin dediğiniz var mıdır? Aslında arkadaşlar sohbet e, bahane yoksa yemişim İngiltere'yi diyorum.
Yemişim İngiltere'yi, evet.
Öyle diyoruz.
Bu arada hakikaten şey anlamında tebrik ederim. İsim, kanal ismi muhteşem.
İsim babasıyız. <laughs>
Evet, Aycan
Vallahi süper.
Çok teşekkür ederim.
isim annesidir.
Böyle bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Cem'i burada her an görebilirsiniz. Söz vermiyorum.
Evet.
Bakalım şimdi teklif edeceğim.
Bir anda çıkabilirim öyle şey.
Aynen.
Kanalı satıyoruz sana. Gel anlaşalım.
Aynen. <laughs> Hadi gel.
<laughs> İlk bölümden.
Aynen.
Aynen.
Hadi. Hadi gel ben de buradan çıkayım.
<laughs> İlk bölüm.
Aynen. Görüşürüz.